Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi yeni bir tane köye geldik. Bu köye girmeye çalışacağız. Çok tehlikeli bir köy.
Başlıktan göreceğiniz gibi Herobrine'in köyüne geldik biraderler.
Evet arkadaşlar, Herobrine'in köyüne geldik. Sizler videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım deadpies ailesi videoyu beğenin. Arkadaşlar köy orada. Acayip acayip kuleler var vallahi deadpies ailesi. Şuna bakın arkadaşlar, üç tane kule var. Kulelerde Herobrine'lar var. Tabii köydeki herkes Herobrine'e dönüşmüş sanırım. Bu da gördüğünüz gibi benim arabam arkadaşlar. Muhteşem değil mi ya? Şöyle binelim arkadaşlar. Vallahi araba süper aslında arkadaşlar. <laughs> Vallahi ben çok beğendim deadpies ailesi. Arabam da arkadaşlar böyle yeni satın aldım. Dandik bir araba hurda. Çünkü arkadaşlar Herobrine'in köyüne gelirken güzel bir B M W ile ya da ne bileyim Lamborghini ile falan gelmeyelim dedim. Sizler de bir videoyu beğenerek kanalıma abone olarak arkadaşlar bana destek olabilirsiniz. Hadi bakalım deadpies ailesi. Videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar.
Hadi birader o zaman gidelim.
Hadi kardeşim gidelim. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. deadpies ailesi videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimde çok makineli bir tane silah var arkadaşlar. Kapıda Herobrine polisler var. Bunları indirip içeri girmem lazım. Sizce indirebilecek miyim deadpies ailesi? Yorumlara yazın. Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman ilk bir normal girmeye çalışalım. E, merhabalar. Kolay gelsin. Bir şey soracaktım da köye giriş yapabilir miyiz?
Hayır, bu köye giriş yapmanız yasak. Ne yazık ki, anladınız mı? Herobrine olmayan giremez.
Ha, demek Herobrine olmam lazım öyle mi?
Aynen öyle, Herobrine olman lazım değil mi lan? Evet, Herobrine olmazsan giremezsin.
Vay canına birader, gördün mü?
He, gördüm kardeşim. O zaman Herobrine falan olmuyorum. Ben şöyle Allah Allah Allah. Lan nasıl silah sıkıyor bunlar? Arkadaşlar şöyle hadi bakalım şöyle. Hadi bakalım birini indirdim. Gel lan buraya, gel lan buraya. Gel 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 gel. Arkadaşlar vallahi fena sıkacak. İnşallah taramaz arkadaşlar. Hop Allah, hadi bakalım tamamdır, işini bitirdim. Girmeyi başarıyoruz. O zaman herkes bir videoyu beğensin. Kanalıma da abone olursa arkadaşlar bunları yapın. Hadi bakalım açıyorum o zaman. Allah lan oğlum. Ulan siz kimsiniz lan? Nereden çıktınız Herobrine zombileri arkadaşlar? Köye bak be. Lan herkes Herobrine. Bir dakika geliyor geliyor. Al bakalım. Hop al. Al bakalım sana da şöyle. Sen de şöyle al. Hop sen de şöyle al. Hadi. Aynen öyle arkadaşlar. Onun da işini bitirdim. Şimdi arkadaşlar daha bakalım var mı? Aa bu normal köylü. Bunu Herobrine'e çevirememişler. Çevirecek. Of çeviriyordu az daha. Öldürdüm arkadaşlar.
Geliyor birader geliyor, karşıda aynen, sık ona sık.
Tamamdır kardeşim, sıkıyorum merak etme. Sen de gel bakalım, kafanı şu kazmayla bir yarayın bakalım senin he. He, merhaba Herobrine köylü.
Oğlum sen buraya gelerek hata yaptın. Ben Herobrine köylü. Herobrine'in gücüne rastlanamazsın.
Bak da gör nasıl katlanıyorum, izle. Hadi bakalım arkadaşlar, bu ne, her yerde bir şeyler var. deadpies ailesi, ölüler falan var. Ateş falan yanıyor arkadaşlar. Şu köylülere bak, hepsi Herobrine. Niye Herobrine'siniz?
Sana ne lan?
Tı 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 tamam lan, ne kızıyorsun?
Birader şu sandığı açalım hadi.
Tamam kardeşim açalım, ne çıkacak? Allah Allah, ha, korktum. Vallahi korktum arkadaşlar. Buradan ne çıkacak? Aha, o iskelet çıktı ama arkadaşlar korkuttu, anlık çıktı.
Neyse iyi bari, bir şey yok arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu kulelere gideceğiz. Bu kulelerde ödüller var. Herobrine'lar da var ama sanırsam. Ne yapacağız bilmiyorum deadpies ailesi. Sen ne diyorsun fakir?
Birader çok tehlikeli olur diyorum, bence girmeyelim.
<laughs> Dalga mı geçiyorsun? <laughs> Vallahi dalga geçiyor. Gireceğiz lan tabii ki fakir. Girmeyeceğiz de ne yapacağız? Şuna bak, bu birinci level Herobrine köylü. Bu ellinci level, bu da yüzüncü level.
Ya birader ne olur girmeyelim oğlum ya.
Bir şey olmaz kardeşim, artık çok geç. Herobrine köyüne gelmişiz de girmeden dönemeyiz yani fakir. Evet arkadaşlar, bunlar da böyle hala Herobrine. Bakayım sen ne yapıyorsun? Aa, sen Herobrine değilsin. Aa, şu Herobrine'im arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bak canı da gitmiyor arkadaşlar. Nasıl bir büyü yapıldıysa.
Oğlum amun adamlar girmiş la köye, gördün mü la? Herobrine değiller hem de.
Onu onların canı gider la.
Yok da kimse bizim canımızı alamaz Allah'tan başka. Biz deadpies ailesiyiz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan şöyle girmemiz lazım. Şuradan şöyle yapıyorum arkadaşlar. Kazı yaparak gideceğiz. Tamamdır, gel fakir. Evet arkadaşlar, ooo gel bakalım buraya. Sen şöyle gel. Tamam. Oo arkadaşlar, burada bunlar var gördüğünüz gibi. Sen de al şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Allah, sen kimsin?
Merhaba, ben Herobrine.
Demek Herobrine'sin. F- fakir, ne yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Ne yapıyorsun lan sen burada deli? He, demek Herobrine'sin he? Vallahi bilemedim ya Herobrine olduğunu. Düş bakalım aşağı şöyle, tamamdır, üstünü kapatalım arkadaşlar.
Sizi geberteceğim.
Anca gebertirsin, gel de aşağı gebert bakalım. Fakir aşağı in, hemen aşağı in.
Eğer beni yenebilirsen sandığımı alabilirsin, anladın mı?
Tamam lan. Seni yenebilirsem sandığını alabilirim. Allah! Lan nasıl vuruyor bu deli? Arkadaşlar fena geliyor vallahi. Git lan, git lan. Oğlum git lan. Arkadaşlar fena geliyor. Allah çarpsın fena geliyor. Hiç kımıldamıyordu arkadaşlar. Vallahi fena vuruyor. Oğlum git lan. Allah. Arkadaşlar of uçurdu beni. Al bakalım sana şöyle. Arkadaşlar var ya çok güçlü bu. Oo, bu bile güçlüyse böyle öbürlerini düşünemiyorum.
Birader kaç kaç oğlum.
Tamam lan tamam, sakin ol. Allah kahretsin, mermi bitti. Gel lan buraya, şimdi seni geberteceğim. Al bakalım sana, tamamdır. İşini bitirdim deadpies ailesi. O zaman gidelim ve şunu sandığını bir alalım arkadaşlar. Nereden girdik? Buradan bir yerden girelim işte tekrardan. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdim. Şimdi arkadaşlar yukarı kata çıkıp sandığını alacağım. Acaba neler çıkacak sandığından? Hadi bakalım deadpies ailesi, göreceğiz. Şöyle alalım sandığı. Aşağı doğru iniyorum.
Hadi birader in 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 in. Aynen öyle kardeşim.
Tamamdır kardeşim, indim. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle sandığını açıyorum. O zaman şöyle bakalım ne çıkacak. Aa, bunlar çıktı arkadaşlar. Bir dakika, bu ne? Gördüğünüz gibi bir tane flare gun çıktı. Gelsene oğlum buraya.
Sıkıştım lan.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel değişik şeyler çıktı. Flare gun'ı şöyle atıyorum, buraya bir drop düşecek arkadaşlar flare gun'ı attığımız zaman. Heh. Hadi bakalım, inşallah drop'umuzda güzel şeyler gelir. Gördüğünüz gibi böyle kıyafetler gelmiş arkadaşlar. Bakın mesela burada ne var? Bu var arkadaşlar. Şunu şöyle giyelim. Aynen öyle arkadaşlar. Vallahi var ya fena güzel bir kıyafet çıktı. Kapşonlu böyle güzel yani, beğendim. Şunları da şöyle giyelim arkadaşlar.
Bari şunu da giyelim. Ne yapalım deadpies ailesi? Aynen öyle. Çok garip bir kıyafetim oldu ama olsun, en azından güçlendim. E drop nereye düşüyor? Aha drop geliyor, fakir geliyor.
Vallahi da geliyor. Öbür Herobrine'leri nasıl öldüreceğiz onu düşün lan sen.
Evet kardeşim, ben de onu düşünüyorum ama inşallah öldürebiliriz kardeşim yani merak etme. Aa drop geliyor arkadaşlar, şu flare gun'ı da atalım. Haydi bismillah, bakalım dropta neler çıkacak. Öbür Herobrine'in acaba tipi nasıl? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Oo burada zombiler var. Anda burada da var. Hop sen gel. Gel bakalım. Hop al bakalım al bakalım. Headshot kafasından vurdum arkadaşlar. Vallahi geldi. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi drop'umuz düşüyor. Hop drop düştü. Tamamdır, bakalım ne var. Oo. Silaha bak arkadaşlar. Silahlar güzel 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 güzel. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Level üç çıktı vallahi. Level üçü şöyle giyerim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ulan var ya harbi çok sağlam arkadaşlar. Bunları da şöyle taktık mıydı? Tamamdır arkadaşlar. Güzel. Şimdi gidelim ve öbür Herobrine'in işini bitirelim arkadaşlar. Haydi bismillah gidiyorum.
Hadi kardeşim al da gel onları.
Tamam kardeşim tamam, merak etme. E buradan nasıl gideceğiz? Tabii ki şöyle gireceğiz arkadaşlar. Şöyle burayı kırarak gireceğiz. Tamamdır, yukarı doğru çıkıyorum arkadaşlar. Sen gel bakalım. Şöyle al bakalım sana. Hop sen de al. Sen de şu al bakalım şunu şöyle tek kafana tek atarım şöyle beynini patlatırım lan senin de he. Hadi bakalım. Evet. Demek buranın şeyi sensin kralı he?
Evet, buranın kralı benim.
Hmm, buranın kralı asıl olarak benim. Peki onu biliyor musun sen? Şimdi seni buradan aşağı atsam ne yapacaksın?
Beni kimse aşağı atamaz. Hadi gel versus. Eğer beni yenersen sandığım senin.
Tamam lan. Hadi bakalım aşağı iniyoruz. Arkadaşlar vallahi Allah lan bu yakıyor. Allah çarpsın yakıyor arkadaşlar. Bu oh, olamaz olamaz olamaz. Olamaz deadpies ailesi bu yakıyor vallahi. Şimdi onun işini bitirmem lazım. Nasıl bitireceğim derseniz anında bununla bitireceğim arkadaşlar. Şunun bir mermisini takayım. Oğlum geliyor.
Gel bakalım buraya.
Birader kaç kaç geliyor.
Tamam kardeşim tamam kaçıyorum da. Oğlum ulan Allah kahretsin arkadaşlar. Tamamdır şöyle hadi bakalım. O beynini patlatacağım senin oğlum. Ah, bana var ya hayatının hatasını yaptın. Hayatının hatasını yaptın. Allah kahretsin arkadaşlar. Şöyle ulan tutuk tutuk yapıyor arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar bir dakika. Şöyle hadi bakalım gel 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 gel. Hop şöyle hadi bakalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi işini bitiriyorum. Neredesin lan sen? Neredesin? Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaybettim. Aa adam nereye gitti? Bir dakika yerine mi gitti yoksa? Nerede lan bu? Kaçtı mı arkadaşlar benden? Korktu kaçtı galiba deadpies ailesi. Ya da işini bitirdin mi lan? Lan oğlum bu kadar kolay mıydı fakir?
Vay canına birader, daha ne istiyorsun işte kardeşim, bak yok.
Harbiden yok lan etrafta. E ne ara öldürdüm? Nasıl öldürdüm ben onu? Anlayamadım ki deadpies ailesi. Neyse gideyim de yukarıdan sandığını açayım. Şöyle yukarı doğru gidiyorum deadpies ailesi. Görüyorsunuz bir de böyle bir silahım var. Tak tak diye yani. Evet sonra üçüncü bakalım arkadaşlar. En son leveldeki herobrine nasıl bir şey onu da öğreneceğiz. Bakayım aşağı tekrardan. Herobrine var mı? Vallahi yok arkadaşlar. Vallahi gözükmüyor. Tamam burada ne var? Oo paralar çıktı. Altın elmalar çıktı. Güzel bir de bunlar çıktı. Bunlar neymiş arkadaşlar? Şöyle bakalım bakalım.
Tamamdır, bunları şöyle giyiyorum arkadaşlar. Oo var ya tam bir tam bir arkadaşlar savaşçı gibi oldum ha, yemin ederim. Tam bir savaşçı gibi oldum. Şunu at gitsin arkadaşlar. Şunları şöyle at. Tamamdır, şimdi iniyorum arkadaşlar aşağı. Hatta direkt öbür tarafa zıplasam ne olur? Aynen öyle yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan şuraya bunun tepesine çıkacağız deadpies ailesi. Şöyle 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 yapıyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Burayı şöyle kazıyorum. Oha, renkli. Arkadaşlar gördüğünüz gibi renkli merdiven. Evet arkadaşlar, en tepeye ulaşıyorum gördüğünüz gibi. Tamamdır, şunu şöyle mermisini yiyelim. Vay, demek buranın kralı sensin patron Herobrine.
Evet, buranın kralı benim. Benden daha kralı yok. Ama beni yeneceğinizi zannediyorsanız yanılıyorsunuz.
Vallahi sen yanılıyorsun bence, çünkü ben seni yenerim arkadaş, yenerim. Allah Allah Allah. Arkadaşlar tamam, şöyle aşağı olan düşsene. Arkadaşlar düşemiyor, düşüremiyorum. Allah, o beni atacak, o beni atacak vallahi yemin ederim o beni atacak. Hemen ben kaçayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işini bitireceğim inşallah onun. Ulan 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 pislik herif, al bakalım sana şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işini bitiriyorum. Allah kahretsin. Allah kahretsin arkadaşlar. Şöyle hop, Allah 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 Allah, gelme lan, gelme gelme. Arkadaşlar geliyor vallahi, yemin ederim geliyor, fena geliyor hem de. Allah kahretsin, canım gitti arkadaşlar, canım gitti. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle şöyle arkadaşlar, inşallah işini bitiririm. Ulan alsana, ulan ulan bir gebertirsem var ya seni. Arkadaşlar gel lan buraya, şimdi senin işini bitireceğim. Allah arkadaşlar vallahi çok zor bu adam ya. Şöyle işini bitiriyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hop hop hop, hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle deadpies ailesi. Ulan var ya bu sefer senin şansın yok. Çok güçlüsün ama senin var ya işini bitireceğim oğlum. İşini bitireceğim. Evet arkadaşlar şöyle işini bitiriyorum. Hadi bakalım, hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle bir tane daha arkaya. Ulan var ya şuna bak ya. Her şeyi giydim ama ona rağmen adam fena canımı götürüyor arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım. Hop şöyle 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 arkadaşlar. Ulan bu kadar hız ne lan böyle? Allah kahretsin, çok güçlü. Arkadaşlar harbiden dedikleri kadar var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aşağıda kendisi. Buradan onun işini bitirebilirim. Vallahi bitirdim arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyoruz ve onun sandığını alıyorum arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak deadpies ailesi adamın sandığından. Yani adamın derken Herobrine'in pek adam sayılmaz kendisi ama olsun. Bakalım arkadaşlar. Of şunlara bak. Renkli elmaslar, renkli zırhlar. He, e babam e her şey var arkadaşlar. Şuna bakın. Resmen arkadaşlar ölümsüz oluyorsun. Hop Allah. Allah Allah. Aa öldük lan. Neyse arkadaşlar önemli değil. Bakın gördüğünüz gibi bir de böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Böyle etrafı falan patlatıyor. Bir de böyle bir şey. Böyle bir şey. O zaman artık videomuzun sonuna gelelim. Ser video beğenmeyi yakın dur beni. Hadi bakalım deadpies ailesi. Sağ sol çıkan iki tane süper video arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Sağ sol çıkan iki tane süper video tıklama, tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi dediğim gibi çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz deadpies ailesi. Gördüğünüz gibi Herobrine'in arkadaşlar zırhları bunlarmış demek ki. Gizli zırhlar arkadaşlar. Oyundan yasaklanan zırhlar olmalı bunlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.